Nedimşener. Terörist P K K'nın talimatı ve H D P ile C H P'nin hayır oyu. C H P, Türkiye'nin P K K ve DAEŞ terör örgütleriyle sınır ötesi mücadele için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkartılması gereken ve daha önce evet dediği, bu kez de A K P ve M H P oylarıyla geçeceği kesin olan Suriye-Irak tezkeresine neden hayır oyu verdi? C H P terör örgütlerini desteklediği için mi? Hayır. Terörle mücadele edilmesini istemediği için mi? Hayır. Türk askerinin yabancı topraklarda bulunmasını istemediği için mi? Hayır. Yabancı askerlerin Türkiye topraklarında bulunmasını istemediği için mi? Hayır. Süresi iki yıl olduğu için mi? Hayır. Çünkü daha önce Türk askerinin yurt dışı görevleri için çıkartılan süresi on sekiz ayı bulan tezkerelere evet oyu verdi. Hatta Suriye ve Irak'ta terörle mücadele amacıyla sunulan tezkerelere defalarca evet oyu kullandı. Her şey H D P oyları için. Peki bu kez neden hayır dedi? Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'ndaki ortağı İYİ Parti dahil, tezkereye evet diyen Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi, Memleket Partisi'ne tezkereye evet deseydik Cumhuriyet'e ihanet etmiş olurduk diyerek hain ilan edecek kadar şuursuzca konuşturan şey nedir? Varsayımlara dayalı soyut birçok cevap bulunabilir ama en örtülü, aynı zamanda da en somut cevabı ne olursa olsun, neye mal olursa olsun H D P'lilerin oyunu almak içindir. Peki bu noktaya nasıl geldi? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun on Ekim iki bin yirmi bir günü bir açıklama yaptı ve P K K terör örgütünün H D P'ye on beş gün önce gönderdiği belge var. Nasıl davranacağını, hangi adımları atacağını, siyaseti nasıl yapacağını, P K K'ya nerede bağlı olacağını ifade eden bir talimat metni olduğunu söyledi. P K K, C H P ve İYİ Parti'yi uyarın. P K K'nın H D P'ye gönderdiği talimat metni, C H P'nin tezkereye neden hayır dediğini, hatta İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Siirt'te bir hadsizin burası Kürdistan dediğinde yumuşak bir üslupla karşılık verdiğini anlamamızı sağlıyor. Millet İttifakı'nın iki ortağı, C H P ve İYİ Parti'nin tek derdi H D P'lilerin oylarını yanlarında tutmak, H D P'yi kızdırmaktan kaçınmak. P K K'nın H D P'ye Eylül ayı sonunda gönderdiği talimat yazısında C H P ve İYİ Parti ile ilişkilerin nasıl kurulması gerektiğini şöyle anlatıyor. C H P, İYİ Parti gibi partiler Demokrasi İttifakı, faşizme karşı mücadele etme ittifakına gelmezler. H D P ile açık ilişkiye de girmezler. Fakat H D P'nin seçimler açısından onlar için çok önemli olduğunu biliyorlar. H D P olmadan seçimleri kazanamayacaklarını, A K P ve M H P'den kurtulamayacaklarını biliyorlar. H D P bu partilere bize doğru yaklaşırsanız biz de yerel seçimlerdeki gibi yaklaşabiliriz. Aksi takdirde kaybedersiniz biçiminde onlara hem umut vermeli hem de böyle bir politika yürütmemiz için bizleri cesaretlendirecek yaklaşım göstermelisiniz demelidir.
Yani karşılıksız bir yaklaşım göstermelerinin böyle bir tutumu ortaya koymayı zorlaştıracağı biçiminde uygun uyarılar olabilir. Tabanımızın sizlerden böyle bir beklentisi var mesajını vermeliler. H D P yürüteceği siyasetiyle bunları kendine muhtaç hale getirebilir ve bunlardan yararlanabilir. Bunların H D P'ye karşı politika içinde olmaması bile önemlidir. Doğru yaklaşımla bunları etkilemek, A K P M H P'ye kaybettirmek olanaklı hale gelebilir. Önemli olan doğru taktiklerle bunları A K P M H P ile karşı karşıya getirmektir. Öyle bir siyaset izlenirse seçimler gündeme geldiğinde seçim bloğuna gelebilirler. Fakat şimdiden seçim bloğunu telaffuz etmemek gerekiyor. Edilirse çok erkendir. H D P hemen buna yatar, halkta da gevşeme gelişir, bu da mücadelemizi oldukça olumsuz etkiler. A K P ve M H P bundan yararlanarak politikalarını daha fazla yürütür ve bu tehlikeli olur. C H P ve İYİ Parti'ye oy şantajı. P K K açıkça C H P ve İYİ Parti'nin H D P oylarına muhtaç olduğunu söylüyor. H D P'nin biz olmazsak kazanamazsınız diyerek şantaj yapmasını istiyor. Nitekim her şey tam da P K K'nın H D P'ye gönderdiği bu talimat metninde çizdiği perspektif doğrultusunda gerçekleşti. C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı, eleştirilerimize rağmen C H P tezkere konusunda tarihi sorumluluk çerçevesinde davranacaktır diyerek evet işareti verdi. Hemen ardından H D P eş başkanı Mithat Sancar, muhalefet partilerini uyaran bir konuşma yaptı. Bu tezkereye hep birlikte karşı duralım, savaş oyunlarını bozalım dedi. Benzer şekilde H D P'li Pervin Buldan da iktidarın Suriye tezkeresiyle Türkiye'yi yeni maceralara sürükleme ve kendi koltuğunu sağlama alma gayretlerine destek olmayın diye uyardı. Ardından H D P milletvekili İmam Taşçıer, tezkere görüşmelerinden önce tezkereye C H P evet diyecekse hiçbir Kürt C H P A K P'den daha iyidir diye oy vermemeli, desteklememeli şeklinde tweet attı. Asıl ihanet hayır oyu vermekti. Görüşmenin yapılacağı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup konuşmasında Kılıçdaroğlu bu kez tezkereye hayır diyeceklerinin işaretini verdi. Hiç kimsenin hatta kendisinin bile inanmadığı gerekçeleri öne sürerek daha önce evet dediği tezkerenin meclisten geçmemesi yönünde oy kullandı. Gerekçeleri o kadar zayıftı ki işi evet oyu verenleri Cumhuriyete ihanet etmekle suçlayıp inandırıcı olmaya çalıştı. Evet, bir ihanet varsa buna P K K'nın verdiği talimatlarla hareket eden terör örgütünün sözcüsü H D P'nin dümen soyuna girip tezkereye hayır diyerek Türkiye'nin terörle mücadelesine darbe vurma girişimine imza atanlar yaptı. Havuç gösteren gösterene. C H P Kürt sorunu diyerek muhatap gördüğü H D P ile işbirliği yaparak kendini, ilkelerini inkar edercesine tezkereye hayır oyu vererek H D P seçmeninin oylarını almak için havuç gösterdiğini zannediyor. Oysa H D P P K K'nın C H P ve İYİ Parti'ye biz olmazsak seçimi kazanamazsınız mesajı verin talimatıyla Millet İttifakı'nın politikalarını belirliyor.
Adeta P K K'nın talimatıyla H D P, C H P ve İYİ Parti'ye havuç gösteriyor. O yüzden Meral Akşener milliyetçi oyları tutmak için tezkereye evet dese de H D P'lileri kızdırmamak için karşısında burası Kürdistan diyene gereken cevabı veremiyor. Kılıçdaroğlu saçma sapan gerekçeler uydurup ortağı İYİ Parti'yi de kapsayacak şekilde evet diyenleri Cumhuriyete ihanetle suçluyor. Seçime doğru daha neler yapacaklar göreceksiniz.